Hemen Öğrenelim kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, bu videoda sizlere üzerinize herhangi bir araç ya da motosiklet varsa bunu nasıl görebilirsiniz? Eğer aracınızla ilgili herhangi bir MTV'dir, cezadır, geçiştir, muayene sıkıntısıdır, yani muayene süresinin gelip gelmediğini, bunlarla ilgili tüm detaylı bilgilere arkadaşlar E-Devlet aracılığıyla ulaşmanız mümkün. Öncelikle E-Devlet'i açtığınız zaman arkadaşlar arama kısmına, gerçi bende şöyle bir durum olmuştu arkadaşlar. Ben 2 gün önce arabamın satışını gerçekleştirdim. Gerçekleştirdiğim için bende muhtemelen çıkmayacak ama yine de bir bakacağım. Araçlarım kısmını araçlarım yazacaksınız arkadaşlar. Araçlarım yazdığınız vakit en üstte araçlarım gerçek kişi olanı seçmeniz lazım. Tüzel kişi daha çok şirketlerle ilgili. Araçlarım gerçek kişisini tıkladığınızda arkadaşlar burada üzerinize kayıtlı araçları ya da motosikleti görmeniz mümkündür. Ama tabii evet, bu arada çok hızlıymış. Daha 2 gün önce satışı gerçekleştirmeme rağmen E-Devletimden kontrol ettiğimde üzerime kayıtlı herhangi bir araç bilgisi gözükmüyor. Buradan arkadaşlar açtığınızda zaten tüm detaylar solda ceza, geçiş, muayene, trafik sigortası gibi bilgiler çıkacak. Oralara tıklayarak tüm detayları öğrenmeniz mümkün. Bu işlem bu kadar basit arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.